Merhaba sevgili arkadaşlar. Şirketler Muhasebesi dersinin yedinci ünitesi olan şirketlerde tasfiye konusunu ele alıyoruz. Bu üniteyi tamamladıktan sonra tasfiye kavramı, sonrasında şahıs şirketlerinde tasfiye işlemleri ve bu işlemlerin muhasebe kayıtları ve son olarak da sermaye şirketlerinde tasfiye konularında bilgi sahibi olacaksınız. Tasfiye en genel anlamda şirketlerin faaliyetlerine son vermesi olarak tanımlanabilir. Tabii biz tasfiyeyi bir süreç olarak düşündüğümüzde işletmenin varlıklarını nakde çevirmesi, alacaklarını tahsil etmesi, borçlarını ödemesi ve kalan bir tutar varsa bu tutarın da ortaklara dağıtılması olarak tanımlayabiliriz. Düşündüğümüzde işletmenin aktifinde stokları olabilir, maddi duran varlıkları olabilir, maddi olmayan ya da mali duran varlıkları olabilir. Bunların tamamının likidite edilmesi, yani nakde çevrilmesi ve daha sonra da alacakların ve borçların bu süreç içerisinde alacakların ve borçların da ödenmesi, kalan bir tutar varsa da ortaklara ödenerek tasfiye işlemlerinin sonlandırılması söz konusudur. Tasfiye faaliyetlerin, yani işletmenin faaliyetlerini sona erdirmesi iki farklı şekilde olabiliyor. Bunlardan ilki dağılma, yani infisah. Dağılma, şirketin elde olmayan nedenlerle faaliyetlerine son verilmesi anlamına gelir. Yani örneğin şirket ana sözleşmesinde belirlenen bir amaç varsa ve bu amaca da ulaşılmışsa eğer, artık şirket amacına ulaştığı için dağıtıl, dağılabilir. Dolayısıyla e, tasfiye işlemi gerçekleşebilir. Bunun dışında bir de dağıtılma, yani fesih var. Bu ise şirketin faaliyetlerinin sona erdirilmesi. Yani burada mahkeme kararı ya da onun dışında kamu otoritesinin aldığı bir kararla şirketin faaliyetlerine son verilebilir. Bu da dağıtılma, yani fesih olarak adlandırılıyor. Şahıs şirketlerinde tasfiye işlemlerine baktığımızda şahıs şirketleri neden tasfiye kararı alabilirler diye düşündüğümüzde örneğin şirketin e, ortakları dağılma kararı almış olabilir ya da şirket ana sözleşmesinde belirlenen amaca ulaşılmış olabilir. Bunun dışında şirket ana sözleşmesinde belirlenen amaca ulaşma imkansız hale gelmiş olabilir. Ya da e, şirket ana sözleşmesinde belirlenen bir süre vardır ve bu sürenin sonuna gelinmiş olabilir. Biliyorsunuz şahıs şirketlerinde ortakların ölümü de yine şirketin tasfiyesine neden olabilir. Ortaklardan birinin ölümü ya da şirketin dağıtılmasına mahkemece de karar verilmiş olabilir. Bu gibi nedenlerle ve buna benzer nedenlerle şahıs şirketleri tasfiye edilebilir. Şahıs şirketlerinin kolektif ve komandit şirket olmak üzere ikiye ayrıldığını daha önceki ünitelerde ele almıştık. Kolektif ve komandit şirketlerin, yani şahıs şirketlerin her ikisinde de tasfiye süreci birbirine benzerdir. Yani kolektif şirketlerde uygulanan tasfiyeye ilişkin hükümler komandit şirketlere de uygulanabiliyor.
Şahıs şirketlerinde tasfiyeye başlamak için öncelikle şirketin tasfiyesine ilişkin bir karar alınması gerekiyor ve biliyorsunuz şahıs şirketlerinde kararlar oy birliğiyle alınıyor. Dolayısıyla oy birliğiyle şirketin tasfiyesine karar verilmiş olması gerekiyor öncelikle. Tabii ee, burada mahkeme kararı gibi durumlar bunun haricinde tutuluyor. Ortakların kararından bahsediyoruz burada. Ee, bunun dışında tasfiye sürecini yönetmek ve tasfiye işlemlerini gerçekleştirmek için bir tasfiye memuru atanması gerekiyor. Tasfiye memuru şirket içinden biri de olabilir, şirket dışından biri de olabilir. Ee, her halükarda tasfiye memurunun basiretli bir tüccar gibi davranıp şirketi tasfiyeye başlama işleminden tasfiye sonuna kadar e, yönetmesi gerekiyor. Genel anlamda şahıs şirketlerinde tasfiye işlemlerinin muhasebe kayıtları öncelikle bir tasfiyeye başlama bilançosu hazırlanıyor. Yasal defterlerin tutulmasına devam ediliyor. Varlıklar nakde çevriliyor, alacaklar tahsil ediliyor, borçlar ödeniyor, verilmesi gereken beyannameler veriliyor. Görüyorsunuz e, tasfiye sürecinde arasında şirket normal faaliyetlerini yürütür gibi bir şekilde yürüyor. Görüyorsunuz beyannameler veriliyor, yine tutulması gereken defterler tutuluyor. Tasfiye süreci esasında e, normal dönemler gibi e, muhasebe kayıtlarının yapıldığı bir dönem. Son olarak tasfiye sonu bilançosu çıkarılıyor ve bu tasfiye sonu bilançosundan sonra eğer kalan bir tutar varsa bu tutar ortaklara ödeniyor ve hesaplar kapatılıyor. Daha sonra ticari defterler bir ortağa ya da notere tasfiye memuru tarafından teslim ediliyor. Sermaye şirketleri ise anonim şirketler ve limited şirketler için ayrı ayrı bu konuyu ele alıyoruz. Öncelikle anonim şirketlerde tasfiyeye neden olabilecek durumlar esas sözleşmede öngörülen sözleşmenin sonuna gelinmiş olabilir. Ya da şirket konusunun gerçekleşmesi ya da gerçekleşmesinin imkansız hale gelmiş olması söz konusu olabilir. Bunun dışında esas sözleşmede öngörülmüş herhangi bir sona erme sebebinin gerçekleşmesi durumu söz konusu olabilir. Alınan genel kurul kararı doğrultusunda tasfiyeye gidilmiş olabilir. Şirketin iflasına karar verilmiş olabilir ya da kanunlarda öngörülen diğer haller ortaya çıktığında şirketin tasfiyesine söz karar verilmiş olabilir. Limited şirketlerde ise sözleşmede belirlenen bir takım nedenler varsa ve bu nedenler ortaya çıkmışsa şirket tasfiye edilebilir. Bunun dışında şirketin amacına ulaşmış olması ya da ulaşma olanağının ortadan kalkması durumunda Yine şirketin tasfiyesine karar verilebilir. Genel kurul kararıyla şirketin tasfiyesine karar verilebilir. Ortaklardan birinin talebi üzerine mahkeme şirketin tasfiyesine karar vermiş olabilir. Dolayısıyla şirket tasfiye edilebilir. Şirket başka bir şirketle birleştiğinde tasfiye edilebilir. Bunu şirketlerde birleşme konusunda tekrar ele alacağız. Şirketlerin iflasına karar verilmiş olabilir ve bu durumda şirket tasfiyeye gitmiş olabilir. Son olarak kanunlarda öngörülen diğer sona erme halleri ortaya çıktığında da şirket e, tasfiye edilebilir. Tasfiye sürecinde uygulanacak muhasebe işlemlerine baktığımızda ise öncelikle bir tasfiyeye başlama bilançosunun düzenlenmesi gerekiyor. Ve tasfiyeye başlama bilançosuna dayanarak da yevmiye defterine bir açılış kaydının yapılması gerekiyor. Tabii e, yevmiye defteri tasfiye memurunun karar doğrultusunda yeni tasdik ettirilmiş yeni defterler de kullanılabilir bu süreçte. Önceki defterlerden devam da edilebilir. Tasfiye döneminde yevmiye ve büyük defter kayıtları normal dönemlerdeki gibi yapılır. Tasfiye sonu bilançosu düzenlenir ve son olarak da tasfiye sonu kapanış işlemleri yapılır. Bundan sonra da yine defterler bir ortağa ya da notere aynı şekilde teslim edilir ve şirket kapatılır. Evet arkadaşlar, şirketler muhasebesi dersinin yedinci ünitesi olan şirketlerde tasfiye konusunu ele aldık. Katılımınız için teşekkür ederim.